A. Artık sular. İnsan ve hayvanın içtikten sonra geriye bıraktığı suya artık su denir. Artık sularla ilgili hükümler dört kısımdır. Birincisi, temiz ve temizleyici olup kullanılması mekruh olmayan artıklar. Bunlar, ağızları temiz olmak kaydıyla insanın at, koyun, sığır ve deve gibi etleri yenen ehli ve vahşi hayvanların ve kuşların artıklarıdır. Bu artıklar hem temiz hem temizleyicidir. Her türlü temizlikte kullanılabilir. Ağızları temiz olmayanların artıkları ise temiz değildir. Şarap içen veya ağız dolusu kusan bir kimse bunun peşinden su içerse artığı temiz olmaz. İkincisi, pis olan artıklar. Bunlar domuz, köpek, kurt, aslan gibi hayvanların artıklarıdır. Bunların artıkları temizlikte kullanılmaz ve içilmez. Üçüncüsü, kullanılmaları mekruh olan artıklar. Bunlar, kedinin, sokaklarda gezip dolaşan tavuğun, atmaca, şahin ve doğan gibi yırtıcı kuşların artıklarıdır. Başka su varken bunların artıklarının temizlikte kullanılması mekruhtur. Ancak başka su bulunmazsa bunlarla temizlik yapılabilir. Dördüncüsü, şüpheli artıklar. Bunlar, eşek ve katırın artıkları olan sulardır. Bu artıkların kendileri temizdir fakat temizleyici olup olmadıkları şüphelidir. Başka su bulunmadığı takdirde bu sularla abdest alınır ve ihtiyaten de teyemmüm edilir.